Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Yenilirsem Video Biter üç ile karşınızdayım. Bu videoyu e, siz yarın izleyeceksiniz ama neyse. Evet, siz bu videoyu yarın izleyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü bugünlük video yükleme hakkım doldu. Ama olsun, zaten yarın iki tane yeni video atacağız arkadaşlar.
Söyle izlesin.
Birisi shorts, birisi de bu e, Yenilirsem Video Biter üç. E, neyse arkadaşlar, şu anda şu anda e, Efe'yi bekliyoruz.
Shorts izlemeyi unutmasınlar.
Bu arada attığımız shortsları izlemeyi unutmayın. E, çok komik shortslar var değil mi Efe? <laughs> Özellikle Efe'nin o shorts videosu var ya, acayip yakıyor.
Balon patladı.
Şu, acayip bir video.
Çok güzel bu arada ben.
Harbi arkadaşlar, o, o videoyu izlemeyi de unutmayın bu arada.
Aa, internet kanka.
Kardeşimin yüzünde patladı.
Yazacağız.
Yok.
Ha tamam, şey olan tamam okey.
Söylemedik.
Evet arkadaşlar, Kutay'ın yüzünde balon patlıyordu.
Patladı hatta.
Utku kaçtı?
iki bin on iki. Evet, şu anda bir internet sıkıntısından dolayı bir dakikadır bekliyoruz.
Okey geldim. Geldim.
Geldin mi, oyunda mısın?
Giriyorum.
Evet, teknik bir sıkıntıdan dolayı e, bir dakikadır videoya başlayamadık arkadaşlar.
Ve buna da Brawl Stars
Çok
Geldim.
yükleyeceğim.
teknik bir sıkıntı.
Arkadaşlar babamın babamın telefonuna Brawl Stars
Neredesin o? Heh.
Kendi telefonunu kırdığı için.
yüklüyorum. Telefon S şeklinde arkadaşlar.
Hadi gel, let's go let's go let's go. Hadi. İnşallah üçüncü maçta yenilmeyiz bu sefer. Her videoda üçüncü maç yeniliyoruz.
E, şu büyü, evet büyüyü bozmamız lazım.
Bundan sonra okus yok. Büyü bozuldu.
Oks oks var mı yok?
Evet.
Grey'i alırız da Cin.
S. Bence S.
Bak bir şey değil mi? Grey ile şey Grom'u alırız da.
Bir de Dino da var kanka, bence S.
Grey ile de, Grey ile şeyi alırız da.
Daimato Balligo.
Grom zorlayabilir.
Grom'u alırız da. Yok, Cin daha beter zorlar.
O ben öldüm.
Tamam dur. Kaç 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 kaç.
Yusuf gruptan ayrıldı. Metin girin.
Kaç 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 lan kaç kaç kaç. Lan oğlum ah!
Dino, Dino iyi bu arada.
Ya ben bir türlü atak yapamıyorum oğlum. Ne yapacağım ben? Ben uçuyorum aga. Ah! Of ya.
İlk maçtan yenilirsek öyle bir söyleyeyim ki.
Harbi ha. Video iki dakika falan sürmüş olacak bu arada. Kapıyı kapatın lan. Dur Dayna dur. Dayna geldim Dayna. Ultim de olsun Dayna.
Evet.
Oy çok iyi aldık.
Tamam.
Çok iyi aldık.
İlk maçtan kaldık.
Güzel. Nice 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 nice.
Base gibi geliyor.
Nice, şurada bir ulti. Gelen gelsin beyler.
Hop şöyle bir Grom kill.
Baba ya.
Grom kill'i. Şunu alırsak mükemmel olacak.
O Grange. Ooo Jim bende.
Oy oy oy. Aga cin.
Vazgeçtim, bende değil.
Tek bıraktı lan beni.
Bu arada Grange'ın bir.
Evet öyle bir şey.
Di.
Girdi. Lan oğlum ne yapıyorsunuz?
Atla. Bas hiper şarj. Hiper şarj niye basmıyorsun dayı?
Ben basıyorum bazen basmıyor benimle hiper şarj. Şurada bir ulti. Lan dur kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Hadi be. Pardon beyler, gerçekten özür dilerim.
Kolumu yaptım.
Harbi özür, harbi özür, harbi özür. Ne, ben bir şey mi yaptım? Ya kes Allah'ını seversen ya. Lan oğlum bir dur arkadaş ya. Allah'ım bana kızıyor bir de ya.
Hmm. Kafayı yiyeceğim.
Şimdi kız lan. Şimdi kız oğlum. Hay ananın. Neyse tamam ya, olsun. Şimdi kız lan. Şerefsiz ya. Hadi. Hadi. Edgar oluyor mu? Oluyor mu?
Çift taş, çift taş.
Geliyor mu? Emin misin?
Aynen.
Eminsin yani.
Evet.
Oğlum bak yenilirsek çok pis girecek bak.
Ama yenersek de tek de on olacak.
Bir şey değil mi?
Arkadaşlar babamın telefonuna Brawl
İlk ikiye girmemiz lazım.
Evet.
Stars'ımızı yükledik.
Ya da yok ilk üçe, çünkü üçüncü olursan berabere kalmış sayılıyorsun hesaplaşmada. Yenilirsem video biter olduğu için.
Hayda.
Oha aga ya.
Dynamite'lar zorlayabilir biraz. Atıcı yok çünkü bizde.
Spike de zorlayabilir.
Sağdaki daha soldaki ben.
Miko daha beter zorlar oğlum, siz var mısınız? Aa Emz geliyor.
Em sizi alır.
Ben Emz'i alırım ki.
He alır.
Ben Emz'i alırım da aksesuar yoksa. Aksesuar varsa yapar o beni. Shelly var.
Yakar o beni.
Şey var, Surge var, Surge.
Surgem var.
Surge, Surge.
Burada benden daha iyi search oynayan yok. Tabi dört yük değilse.
<laughs> Gel gel.
Benim can fazlam da var aslında.
Yapıştır yapıştır yapıştır, çok iyisin be. Oy adam.
Yat aşağı yat.
Dynamike nerede? O Dynamike'ı uçup alsam da menzil yetmiyor.
Karşıda.
Hem zaten adam iyi Mike'da oynuyor yani.
Boş ver. Dayı dur.
Aga hesaplaşmada kaçarak oynayacağım. Şöyle bir kalp emojisi. Aga hiper şarjım yavaş yavaş doluyor. Çok yavaş. Şuradan bir... Aa ben ona ben ona ulti basamam.
Şöyle ben burada Edgar'ları darlayacağım biraz.
Ben ona basamam. Lan oğlum her yerden biri çıkıyor arkadaş ya.
Her yerden biri çıkıyor. Bak şu Surge'e de ulti atamıyorum. Lan nasıl çıkacağız biz?
Dur.
Dur arkadaşlık takım olma isteği. Abi dön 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 dön.
Şu benim bir ultim de olsun.
Dön lan dön.
Anasını bile belli etmem değil mi?
Dön aga dön ne? Oğlum. Aga ben ortaya geçtim de çok yanlış bir karar mı verdim?
Tamam ben ultiyi aldım. Gerisi Allah kerim.
Lan. Hadi lan.
Aa yetişmedi.
Bilmiyorum lan.
Kim o lan?
Colette. Colette'in şey kostümü. Güçlü.
Hayda. Öldüm ben.
Colette hiper şarjlı Colette bize. Allahu Ekber. Özürlerini şeytan bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Lan oğlum.
Ulti bas atla birine kanka. Zaman geçir, zaman geçir, zaman geçir, ölme.
Çok iyi be.
Ölme, zaman geçir. dört, üç, iki, bir.
Ya şu Surge'ün ultisi bir gitse atlayacağım da atlayamıyorum aga ya.
Tamam arkadaşlar.
Şimdi.
Al onlardan.
Yok Colette'i alamam, Colette'i alamam, Colette'i alamam.
Aynen. Tamam olsun, ikiyiz, ikiyiz, ikiyiz.
Çok iyi en azından yani kazanmış sayıldık.
Kaç artı aldın?
Edgar yirmi dört rank.
Yeah. Tamam hadi yirmi beşe kasalım.
yirmi beş zor aga ya.
Tek videoda iki konser.
Evet arkadaşlar.
Ee, evet sıçtık.
Ee, yenilmeden yirmi beş yapmamız lazım. Üçüncü <laughs> olsak bile yeter yani o derece. Rozetin güzel mi bu arada? Efe ne diyorsun?
Hayda.
Ne oldu lan? Aha Miko gelmiş.
Şimdi bekleyeceğim o Miko'nun ananı ya.
O Miko'nun ne kanka?
O Miko'nun mermisi bitecekti, ben de atlayacaktım.
O Miko iki atışta aldı değil mi? Dur ben yük kasayım sana şurada. Şurada bekliyorum ben.
Okey.
Böyle azıcık hareket. Hop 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 hop.
Oğlum koptu.
Eskiden ee,
Biraz gel ortalara doğru, yük mük bulursun.
eskiden
üç saniyede de ölmezsin herhalde.
oğlum
O neydi lan?
Bir lan o. O kedi olanı mı diyorsun? Bir o bir. Aga şu Maisie'yi atlasam net alırım da şey ya.
Ay ay ay.
Bul çok sıkıntı aga.
Evet.
Kutaycığım oyunun sesini kısar mısın? Dön dön dön. Efe dön. Aha dönüyorlar dön. Dön. Şerefsiz.
Dayı vurma ama.
Lan dönüyoruz ya hani biz takımız ya kankam. Takım olduk ya hani dönüyoruz ya kanka. Kutay oyunun sesini kıs bak oğlum.
Oğlum maçım.
Video çekiyoruz burada. Allah Allah lan oğlum. Kaç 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 kaç.
O nereden çıktı?
Lan oğlum geliyor bunlar, gelme lan.
Hiper charge atla.
Aynen kardeşim Aras Kargo. Şuradan Dynamike'a da uçarım.
Uçarsın.
Lan ay!
Yapma, dördüncü olduk.